Cücük, sen ne yaptın ya? Annem çok kızacak.
Mehmet, sehpamı paramparça mı ettin sen?
Anneciğim ben yapmadı.
Sus, cevap verme bana. Bıktım artık senin yaramazlıklarından.
Aklıma harika bir fikir geldi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yine Cücük yüzünden başım derde girdi. Ama olsun, onu çok seviyorum. Şimdi çok muhteşem, ışıklı bir sehpa yapıp herkesi şaşırtacağım.
Kızım ne kadar sakarsın ya. Telefonumu düşürdün.
Anneciğim, bugün sehpayı ben kırdım.
Ne? Tamam, hadi eve gidip abinden özür dileyelim.
Arkadaşlar, eğer bu sehpayı gerçekten harika yapacağıma inanıyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olun. Yoruma da en sevdiğiniz futbolcunun adını yazın bakalım. Anne bak, sana yepyeni ışıklı bir sehpa yaptım.
Canım oğlum, özür dilerim, sana haksızlık etmişim.
Önemli değil anne. Gel de şu sehpaya bir bak.
Bu, bu harika olmuş Mehmet.